Hepinize selam gençler, bugün sizlerle beraber M S P'de bana göndermiş olduğunuz hediyeleri açacağım. Bakalım neler göndermişsiniz. Bunu bir önceki videomda zaten size söylemiştim. Mesaj okumada söylemiştim sanırım. Ee, orada işte hediyeler gönderebilirsiniz, onlarla ilgili videolar şey yapacağım demiştim. Siz de sağ olsun göndermişsiniz birazcık. Şimdi onları açacağım. Aşağı, e, aşağıda videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's
Hmm. İnşallah yanlış yazmadım. Tamam, doğru doğru. Güzel. Bir sürü hediye gelmiş. yirmi bir levele de az kaldı. Bunu da yapabilirim. Hemen şurayı kapat. Tamamdır. Şimdi e, hemen şey yapalım. E, konuşamadım. Ne yapıyorduk? Ha, şey, hediyelerimizi açalım. Buraya hemen şeyimizi yazalım videodayım diye. Hmm. Tamam. Yok lan. Sev. Ya ne uğraşıyorum ya. Sohbet kapalı. Sohbet ne? Yazamıyorum. Niye yazamadım lan? Heyecanlandım. Tamamdır. Aç şunu. Hemen başlayalım. Profil. Hediyelerim. Tamam, şimdi bakın. Bir sürü gelmiş. Hepsini açalım buradan. Hadi başlıyorum. Şey, video için yazmış. Zaten isimleri burada görünüyor. Hepsi ayrı ayrı söylemem gerek yok herhalde. Y T videonun için demiş, göndermiş. Ama hızlı açalım. Ha, şey göndermiş. Animasyon. Ne göndermişsin? Drip göndermiş. Çok teşekkür ederim. İsmin neydi? Leyda. Leyda Hayalet zaten şey e, videoda bize hayvan kadar şey tebrik göndermişti. Hangi videoydu ya o? Bilmiyorum, ben şey oldu gençler. Bir sürü video çektim, onları stokladım, onları atıyorum da şimdi bir karışıklık oldu. Dirip göndermiş, gerçekten çok teşekkür ederim. Animasyon. Bir ara ben bir animasyon istemiştim. Pek animasyonum yoktu, yani şey olmuştu.
Ee, bir film yapacaktım. Onun için pek animasyon yoktu. Onun için animasyon istemiştim. Hadi ne verdin? Lütfen şu bug gibi olacak şey olmasın. Ya şunu yapma işte ya. Gençler ben şimdi bir çıkayım gireyim, sonra devam ederiz. Daha yeni çıkan sonlanıyor. O ne vermiş ona da bir bakalım. En son sanırım buydu. Animasyon göndermiş. Şimdi devam edelim. Hadi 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 hadi, hadi. Hızlı. Nedense öyle bir şeyler oluyor bende bazenleri. Teşekkürler. Hmm. Animasyon. Saç göndermiş. Böyle bir saç mı vardı be? Değişik. Hmm. Tişört göndermiş. Dövme sanırım bu. Ne ki bu? Ya da böyle kafaya mı geliyor? Bilmiyorum. Gene öyle bir şey. Değişik bir o ne? Bakalım neler gelmiş. Kolye göndermiş. Zincir göndermiş. Hmm, ne bu? Filmler için yapılan herhalde. Film pek çekmiyorum bu araya. Üşeniyorum. Daha doğrusu yapamıyorum. Onu da diyeyim. Pantolon gelmiş. Hmm. M S P iki fan sene <laughs> mükemmel İngilizcemle okudum. M S P ikinin şeyi M S P bire mi gelmiş? Çok iyi. Bilmiyorum, pek anlamadım ama. Ha, tişört bak bu güzelmiş, hoşuma gitti bu. Tabii hepinizin hediyesi güzel ama ne bileyim. Ama artık animasyona gerek yok. Yani. Ayakkabı göndermiş. Gene ayakkabı güzel. Bu ara kombinim yok benim fazla. Kombin almam gerekiyor. Şey yapmam gerekiyor. Öyle bir video da çekebilirim mesela. Drip göndermiş. Ee, ismini tam okuyamadım ama burada var, okumaya çalışacağım. Rainbow Dream X dört. Müthiş İngilizcemle de okudum. Zaten burada yazıyor. Çok teşekkür ederim. İki tane şey oldu. Drip. Şu drip var zaten.
Tamam. Devam edelim. Ha. Peki. Sinek. Odaya koymuş. Ben odamı da düzenlemem lazım. Odam benim çok değişik bir odam var. Belki videonun sonuna doğru gösteririm. Hadi. Ya yapma gene şunu ya. Gençler ben gene bir çıkıp gireyim. Sonra videoya devam ederiz. Evet gençler, çıktım girdim. Niye böyle şeyler yapıyor ki sürekli? En son şey. Ha tamam, o bu sanırım. Yani o açarken donan. Oh. Ha tam tam bu çok iyi oldu. Sarılı siyahlı bir kombin yapacağım. Olabilir. Ha, güzel. Tamam. Yara bandı. Nereye geliyor ki? Yüze mi geliyor acaba? Bilmiyorum. Aksesuarlar hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyorum. Showman. Show adam. Güzel. Hmm. Sinek. Gene mi sinek? Bunları açmamış mıydık biz sinek? Ha, son hediyelerimize de geldik. Gene sinek. Niye bana çok sinek geldi? Dondurma. Güzel. Dondurma. Hoş. Şimdi odamı göstereyim size ya. Çok değişik bir odam var. Buraya da yapabiliriz. üç yüz elli bir kişi mi beğenmiş? Buram oturma odası. <laughs> Bahçeye gidelim. Burada pet petler var. Bahçe böyle. Mutfak. Mutfak böyle. Yemek niye yerde? Günah. Parti odası. Bu klasik ya. Bu zaten çoğu kişi bunu yapıyor. Buraya da bir şey yapabiliriz. Zaten bunun içinde bir sürü hediye geldi. Ee, burayı yenileyebiliriz. Teşekkürler hediyeler için. Bakayım mı kalmış mı? Yok. Aldıklarımız burada. Böyle.
Teşekkür ederim bu arada bu kadar hediye için. Hmm, bunun ikisini de çekebilirim. Yani hediye gönderirsiniz. Öyle. Yani e, M S P'de bana gönderdiğiniz hediyeleri açtım diye. Gönderilir, gelirse açarım. Yani ne yapak ki? Sohbet odasına gidelim. Biraz durak. Ne bileyim. Şeyler yapalım videoya. Biraz uzun eğlenceli bir şey olsun. Ama videonun konusu da hediye açmak. Şurada biraz takılak. Açarız. Takılamıyoruz. Çünkü benim gene oyun bitirdi. Neyse. Ee, bugünlük bu kadardı. Hediyelerinizi açtığım bir video yaptım. Eğer bunun ikisini istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz. E, videoyu da beğenebilirsiniz. Böyle. E, aşağıdan videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.